Bütün hamdlar ve övgüler Allahu Teala'ya mahsustur. Salatü selam Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselama, aline ve ashabına olsun. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Değerli kardeşlerim, bugünkü tecvid konumuz beş vakit namazın arkasında namazdan sonra okuduğumuz Ayet-el Kürsi'nin tecvidini göreceğiz inşallah. Tecvid her bir harfin hakkını vererek Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini hata yapmadan okumaktır. Kur'an-ı Kerim'i tecvid üzere okunmasını bilmek farzdır. Yani Allahu Teala'nın emridir. Namaz, oruç, zekat nasıl bir farz emirse Kur'an-ı Kerim'i de Allahu Teala'nın ve Resulünün istediği şekilde okumak farzdır. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illahu. Allahu lafzatullah'tan önde gelen harfin harekesi üstün olduğundan lafzatullah kalın okunur. Allahu la ilahe. Lam harfini uzatan harfi metten elif var. Sebebi metten ikinci kelimede uzun elif geldiği için burası meddi munfasıl olur. Meddi munfasıl meddi caizdir. İllahu burada durursak cim durağı var. Meddi tabi olur. O zaman H harfini uzatan vav olduğundan. Ama harekeyi kullanır. Hüve Devam edersek bir şey olmaz. El hayyul kayyum. Elif lam takısından sonra İzhar-ı kameri harflerinden H harfi geldiği için burada İzhar-ı kameriye olur. Hayyul kayyum. Burada da aynen lam takısından sonra İzhar-ı kameri harflerinden gaf harfi geldiği için İzhar-ı kameriye olur. Kayyum. Burada cim durağı var. Durduğumuz takdirde meddi arz olur. Y harfini uzatan harfi metten vav var. Sebebi metten mim harfinin sükünü. Durursak meddi arız olur. La te'hudu hu sinetün. Hu zamirdir. Bir elif uzatılır. Sinetün ve la. Tenvinden sonra tenvin nedir? İki üstün, iki esre, iki ötüre tenvin denir. Burada iki üstünden sonra idgami malgunlu harflerinden vav harfi geldiği için burası idgam malgunlu olur. Vav şeddili okunur. Hu sinetun ve la nevm. Nevm. Bura meddi lin olur. Yumuşak uzatma. Lehu ma. Lehu he burada zamirdir. Zamirden önceki harf harekeli olursa zamir bir elif uzatılır. Ma fis semavati. Mim harfini uzatan harfi metten elif var. Bir elif uzatılır. Fis semavati. Elif lam dan sonra şedde gelmiş. İdgamı şemsiye olur. Mim harfini uzatan mukadder elif var. Bir elif uzatılır. Vati. Vav harfini uzatan harf metten elif var. Bir elif uzatılır. Ve ma burada aynen mim harfi bir elif uzatılır. Fil erd.
Men zellezî cezimli nundan sonra ihfa harflerinden zel harfi geldiği için burada tutulur. Men zellezî ellezî bir şey olmaz. Yani burada lam takısının üzerinde şedde geldiği için bura hiçbir tecvid kuralına girmez. Zel harfinin önünde Y harfi geldiği için bir elif uzatılır. Yeşfe'u indehu. Cezimli nundan sonra ihfa harflerinden dal harfi geldiği için bura tutulur. Yani ihfa neydi? Bir şeyi gizlemek. İndehu illa. Burada H harfini uzatan mukadder vav var. Meddi munfasıl olur. İkinci kelimede uzun elif geldiği için. Bi izni ya'lemu ma mim harfini uzatan elif var. Uzatan elif bir elif uzattığı için meddi tabi olur. Beyne eydihim dal harfini uzatan ye var. Meddi tabi olur. Him ve ma halfehum cezimli mimden sonra vav harfi geldiği için burada mim-i sakinin üçüncü halinden dolayı ishar olur. Ve ma mim harfini uzatılan harfi metten elif var. Bir elif uzatılır. Ve ma halfehum ve la yuhitune. Ha harfini uzatan ye var. Bir elif uzatılır. T harfini uzatan harfi metten vav var. Sebebi metten bir şey yok. Sebebi metten zaten bir şey olursa o zaman ya meddi muttasıl olur ya munfasıl, meddi lazım veya meddi arız grubuna girer. Bir şeyim tenvinden sonra idgami malgun harflerinden mim geldiği için burada mim harfi şeddeli okunur. Bir şeyim min ilmihi min ilmihi cezimli nundan sonra ishar harflerinden ayın harfi geldiği için bura ishar olur. İlmihi illa. Burada da mukadder ye var.
H harfini uzatan sebebi metten uzun elif geldi. Meddi munfasıl olur. Bima şa. Şin harfini uzatan, çeken harfi metten elif var. Sebebi metten aynı kelimede kısa hemze geldiği için meddi muttasıl olur. Meddi muttasılın meddi vaciptir. Vesi'a kürsiyyühü's semavati. Es-semavati de lem takısından sonra şeddeli harf geldi. İdgamı şemsiye olur. Ma vati de mim harfini uzatan harfi metten toparlıyorum. Mim harfini uzatan mukadder elif var. Vav harfini uzatan harfi metten uzatan elif geldi. Birer elif çekilirler. Vel erd. Z harfi kalın okunur. Kendinden öndeki harfin harekesi üstün olduğu için. Z harfi beş yerde kalın, dört yerde ince okunur. Ve la yeuduhu hifzuhuma. Yeuduhu. Bakın şurada met diye bir işaret var. Kırmızı yazıyla yazılmış. Metnin anlamı uzat, uzatmak. Bu vav harfinin altında olur Kur'an-ı Kerim'de. Bu olduğu yerde burası bir elif uzatılır. Ye u d hu. H de burada H harfi de uzatılır. Çünkü zamirdir. Hıfzuhuma. Mim harfini uzatırız. Uzatan elif geldiği için. Ve huvel. Lam takısından sonra ayın harfi geldi. İzhar-ı kameriyeden burası İzhar-ı kameriye olur. Aliyyül azim. Burada meddi arız olur. Z harfini uzatan harfi metten ye var. Sebebi metten mim harfinin sükünü var. Burası yedi vecih caizdir. Durduğumuz zaman harfin son harfin harekesi ötürü olursa yedi vecih caizdir. Tul, tavassut, kasır. Tul ile işmam, tavassut ile işmam, kasır ile işmam, bir de revm. Rev nedir? Gizli avaz ile harekeyi talep etmeye denir. Evet, bu dersimizi de burada bitiriyoruz. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed.